Selamünaleyküm. Bugün LG'nin DC inverter klima kompresörünün testini yapacağız. Motorumuz 40 volt 280 volt DC aralığında çalışıyor. Şimdi hep beraber basıncını, voltunu, hertzini kontrol edeceğiz. Şimdi motorumuzu çalıştırıyorum. Avometremizde hertz konumuna getiriyorum. Evet, şu an 66-67 Hz arasında çalışıyor. Emişi basıncı gayet yerinde. Şimdi motorumuzun hertzini yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi motorun hertzini 135'e kadar yükselttik. Tabii çalışma hızı da yükseldi. Basıncı da. Motorumuzun herzi yerinde, basıncı yerinde, elektrik amperleri yerinde. Motorumuz gayet sağlıklıdır. Motorumuzun testini bitirip kapatıyoruz.